Bu yemeği harika.
Buğlem ile Ali Kağan. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte karikatür kursuna gidiyoruz.
ikinci karikatür kursumuz.
İkinci değil, bayağı oldu. Gidelim.
Hayır, ikinci video karikatür.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, birinciyi gönderememiştik. Ama şu anda ikincideyiz arkadaşlar. Bugün karikatür kursunda çok güzel şeyler yapacağız.
Hava çok soğuk.
Bunları da sizlerle paylaşmak istedik.
Şimdi biz gelince açarız. Bay bay şimdilik.
Bay bay. Durduruyoruz.
Arkadaşlar biz karikatür kursumuza geldik. Kamerayı ben devraldım çocuklardan. Şu an full konsantrasyon çizime başladılar. Çok seviyorlar bu kursu. Buğlem, Ali Kağan nasıl gidiyor bakalım?
Çok güzel gidiyor.
Buğlem, kitaptan çizim mi arıyorsun?
Evet anneciğim, çok güzel çizimler var bu kitapta.
Neler çizdiğinizi gösterelim arkadaşlara.
Bak anneciğim, ayıcık çizdim.
Harika olmuş Buğlem. Bakalım başka neler yaptınız?
Öğretmenimle geometrik şekillerle insanlar yaptık.
Bakalım başka neler yaptın Buğlem? Wow, harika. Çok güzel. Gerçekten çok eğlenceli olmalı bu resimleri yapmak. Bakın buraya neler yapmış Buğlem. Çinli birini yapmış, aşçı yapmış. Evet, onu Buğlem yapmış. Sihirbaz yapmış. Çok güzel olmuş. Aferin sana. Şimdi bakalım Ali Kağan neler yapmış.
Ben bir tane çocuk odası yaptım. Böyle oyuncak gibi, böyle ayıcığı, bir tane de yatağı var. Hayalimdeki çocuk odası bu.
Allah.
Aferin sana Ali Kağan. Çok güzel olmuş. Bakalım tahtaya neler çizmişsiniz. Evet, orada da kafalar var geometrik şekillerle. Çok güzel görünüyor hepsi de. Ben de mi gelsem acaba bu kursa ya?
Evet anneciğim, sen de gel bence.
Biz sana öğrendiklerimizi öğretiriz.
Ama yaramazlık yapmak yok. Yoksa kafayımız karışabilir anneciğim. Tamam.
Anlaştık Ali Kağan.
Bak anneciğim, bu da öğretmenimin defteri. Yaz tatilinde çizmiş hepsini.
Gerçekten harika şeyler yapmış öğretmeniniz. Hadi çocuklar, ben gidiyorum.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz anne.
Aa, ne buldum burada arkadaşlar, bir bakın. Arkadaşlar bizim kursumuz bitti. Gidiyoruz. Şimdi size çok tatlı bir arkadaşlar buldum. Onları göstereceğim.
Bakın burada kim var güvenlik kulübesinde? Sanırım buranın güvenliği sensin.
Bir tane de arkadaşı var burada.
Hani nerede, bakayım ben de.
İşte burada.
Bakayım bakayım. Çok tatlı.
Evet.
İnanamıyorum. Ne kadar tatlısınız siz. Bak bak bak, geliyor geliyor.
Gözleri yeşil, en sevdiğim.
Evet arkadaşlar, bu güzel tatlı görüntülerle videomuzu sonlandırıyoruz.
Çok tatlı.
Hepinizi seviyoruz. Hadi hoşça kal deyin arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.